Farkında olmasak da bedenlerimizin yaklaşık yüzde yetmişi sudan oluşur. İç suyumuz ne kadar temiz acaba? İç suyumuzun temizliği düşüncelerimizle doğru orantılıdır. Kocaman bir cam fanus hayal et. Berrak, pırıl pırıl bir su var içinde. Onun içine bir damla mürekkep akıtsan ya da bir damla çamurlu su akıtsan ne olur? Çok belli olmayabilir başlarda. Ama bir damla, bir damla daha ve bir damla daha artık suyun rengi bulanmaya başlar, koyulaşmaya başlar. İşte her olumsuz, kötü düşünce, kötü sözler, olumsuz duygular içimizdeki suya akan çamurlu su damlası gibidir. Her seferinde iç suyumuzu kirletiriz. İç suyumuz kirlenince hem bedenimize zarar veririz hem de zamanla biz o suya dönüşürüz. Düşünsene, çamurlu su nasıl görünür? Bizim enerjimiz de öyle olmaya başlar ve biz çamurlu su oluruz sonunda. Peki çamurlu su olmak insana kendini nasıl hissettirir? İyi değil, değil mi? Hayata da çamurlu gözlerle bakarız o zaman. Bedenimize zarar veririz. Bedenimize hastalıkları çağırırız. Japon bilim insanı Doktor Emoto bu gerçeği su deneyleriyle somutlaştırmıştır. Su dolu küplerin altına seni seviyorum, bana iyi geliyorsun, teşekkür ederim. Ve diğerine de senden nefret ediyorum, beni hasta ediyorsun, çok çirkinsin, kötüsün yazılarını yerleştirip suları ziyaret eden binlerce insanın bu yazıları okumasını sağlamış. Ve her gelen insan ilk baştaki küpe baktığında oradaki güzel kelimeleri okuyarak o suya bakıyormuş. İkinci küpe gittiğinde de aynen nefret dolu, kötü, karamsar kelimeleri okuyormuş. Zamanla seni seviyorum yazan suyun kristallerinin berraklaştığı, senden nefret ediyorum, kötüsün, bana hasta ediyorsun yazan suyun kristallerinin ise kahverengileşip kristal yapısının bozulduğu gözlemlenmiş. Bu durumda insan kendi duygu ve düşünceleriyle su dolu bedenine ne yapıyor acaba? Evrene nasıl frekanslar yolluyor?
Her söylediğimiz kötü kelime, kötü duygu bedenimizdeki suyu kirletiyor. Her iyi kelime, her iyi duygu suyumuzu güzelleştiriyor. Şimdi iç suyumuzu temizlemek için olumlu ve güzel düşüncelere tüm benliğimizi açarak teşekkür edebiliriz, şükredebiliriz. Ve sen bu deneyi hemen yapmaya başlarsan çok iyi olur. İki cam bardak al, içlerine birer parmak pirinç koy. Sonra üstünü suyla doldur. Birinin altına seni seviyorum, çok güzelsin, harikasın, teşekkür ederim, aşksın gibi güzel kelimeleri yazdığın kağıdı koy. Diğerinin altına da senden nefret ediyorum, çok kötüsün, pissin, iğrençsin gibi kötü kelimeleri yaz. Sonra her gün sulara bu sözleri söyle. Yalnız dikkat et, diğer su öteki suya söylediklerini duymasın. İki bardak da aynı mekanda dursun ama konuşmak istediğin zaman da suyu al, başka bir yere git ve ona güzel kelimelerle olan, güzel duygularla olan seslenişini yap. Sonra onu yerine koy. Ondan sonra kötü kelimelerle olan negatif konuşmaları ciddi anlamda ses frekansını da ona göre ayarlayarak diğer suya da kötü kötü konuş. Sonra onu da yerine götür koy. Bu deneyi yirmi bir gün boyunca yap ve sulardaki değişikliği, içlerinde neler oluyor, renkleri nasıl değişiyor, kokuları nasıl değişiyor, bunları gözlemle. Yaklaşık bir hafta sonra renkleri ve kokuları değişmeye başlayacak. Bu deneyi yapıp canlı canlı şahit olduğunda kendine yaptığını daha iyi anlayacaksın. Yani her ne zaman kendine veya başkalarına kızarsan, olumsuz negatif duyguların içine çok fazla girersen, kötü kötü konuşursan, kendine veya başkasına hiç fark etmez. İşte öyle içindeki su kirleniyor. Ama güzel güzel konuşursan, güzel duygular içinde olursan, işte diğer su gibi senin içinde güzelleşiyor. Evet, şimdi bu deneyi yapmaya başlarsın ve sonuçlarını bana da bildirirsin. Fotoğraflarını çekersin, bana da yollarsın.
Ben Evrenin Kızı Arzu Bıyıklıoğlu. Berrak su kristalleri gibi içinin temizlendiği günlerin çok olsun.